Ay çok fena. Ah. Fahri, ne öyle gözlerini baykuş gibi oraya buraya deviriyorsun? Ne geçiyor aklından?
Buradan kurtulmanın yollarını düşünüyorum.
Bu adam gerçekten aptal. Koskoca albay bulamadı buradan kurtulmanın yolunu da sen mi bulacaksın? Fahri, ver şu istedikleri parayı da çıkıp gidelim buradan.
Ben bu heriflere bir kuruş para vermem. Ölürüm daha iyi.
Peki o zaman ben veririm. Korsan Bey, beni hemen reisinize götürün. Onunla konuşacaklarım var.
Anne saçmalama ya, nereye gidiyorsun?
Nereye mi gidiyorum? Hayatınızı kurtarmaya gidiyorum.
Karıcığım.
Okey Korsan Bey, vermeye geldim.
Vermeye?
Evet, vermeye.
Ne vermeye geldiniz?
İstediğiniz fidyeyi ben ödeyeceğim.
Bravo. Sizi tebrik ederim. Gerçekten çok akıllıca bir davranış.
Ay! Kimse kımıldamasın. Elimde gördüğünüz kimyasal silahtır. Buraya kadar sivil korsanlar size. Hemen özel uçak istiyorum. Beni, ailemi ve buradaki esirleri serbest bırakıyorsun. Bak sıkarım yoksa. Ha?
Ah be yengeciğim, ah be yengeciğim. Hep Fahriye uyuyorsun.
Karıcığım iyi misin? Oh!
Son salakça suikast girişiminizden sonra borcunuz 300 milyon dolar oldu. Bilginize sunarım. Ulan Fahri, hakikaten kafasızmışsın sen ya. <laughs>
Her şeyi iyice bok ettin. Seni gerizekalı herif seni.
Oh!
Ah!
Hayatım ben ne yaptım ya? Adamı öldürmeye çalışan sensin değil mi?
Bir de utanmadan konuşuyor. Buradan kurtulalım. İlk işim senden boşanıp 1 milyar dolar da tazminat almak olacak. Seni gerizekalı herif. Ah, bütün iksir beni tam bozuldu.
Oh! Oh! Ah!
Ah, ah.
Ah! Karıcığım ayıp oluyor ama hayatım.
Ay hala bu düşünüyor bu adam. Ben ölüyorum. İmdat. Help.
Help!
Sakin ol.
Nasılsın?
Merak etmeyin. İyiyim komutanım.
Şu haline bak. Nelere sebep oldum.
Sakın böyle düşünmeyin komutanım. Asla pişman değilim bu onurlu mesleği yapmaktan.
Kendi sevdama seni de ortak ettim. Oysa çok güzel bir hayatın olabilirdi. Hayatını mahvettim. Yüzbaşı. Sana bir şey olursa asla kendimi affetmeyeceğim.
Hiç pişman değilim senin yanında olmaktan. Sadece özlüyorum bazı anları. Çocukluğumu. Çocukken türkü söyleyerek uyutuşunu. Bir daha başımı göğsüne koyamayacağım diye düşünüp hüzünlenirdim hep. Şu an ölsem de belki de göğsünde öleceğim için mutluyum.
Seni hep göğsümde, yüreğimde taşıdım. Güzel kızım, seni buradan kurtaracağım. Ne olursa olsun seni buradan kurtaracağım.